Şimdi Berna öğrencimizle kısa bir söyleşi yapacağız. Berna, kursumuz hakkında, eğitimlerimiz hakkında, hocanın davranış, tutumları hakkında, verdiği eğitim hakkında kısa görüşlerini alabilir miyiz?
Tabii. Ben genel olarak memnun kaldım. Dersler keyifli geçti. Kendimi geliştiğimi hissettim. Hani verimliydi. Hocanın samimiyeti de çok iyiydi bence. O yüzden memnun kaldım yani.
Peki genel olarak kursta sana yardımcı oldular mı? Yani çalışanlar?
Evet, sürekli hani iletişim çok iyiydi. Her aradığımda ya da mesaj attığımda bir sorum olduğunda rahatça ulaşabiliyordum, ilgililerdi. O yüzden kurstan da memnundum.
Evet. Peki hocanız kimdi?
Ahmet Hoca, direksiyon hoca.
Peki nasıl iyi bir eğitim verdi mi? Yani faydalı oldu mu sana?
Evet, ben yani faydasını gördüm. Kendim geliştiğimi, bir tık daha yapabildiğimi hissettim.
Peki tavsiye eder misin gelecek adaylara hoca olarak?
Evet, ederim.
Yani o zaman ne diyoruz? Çıkın çıkın Fenerbahçe sürücü kursuna gelin diyoruz. Değil mi?
Aynen öyle.